Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber Xiaomi yetmiş mai A sekiz yüz dört K araç kameramızı ve bunun eki diyebileceğimiz yine yetmiş mai firmasının ürettiği R C sıfır altı aracımızın arka tarafına takılan, ön kamerayla da bağlantısı kabloyla sağlanan e, arka kameramızı da inceleyeceğiz. Bu ön kameramız, ana makine aslında bu. Bu da arka kameramız. Bunu ben e, Pazarama'dan üç bin dört yüz küsür T L'ye satın aldım. Satıcısı Onno diye bir firma. E, yine bu yetmiş Mai'de N on birden kuponla falan beş yüz otuz dokuz T L'ye aldım. Yani R C sıfır altı modelini. E, bunlar için ayrıyeten bir de e, hafıza kartı satın aldım. E, hafıza kartımız da Samsung'un arkadaşlar. yüz yirmi sekiz gigabaytlık Evo Plus modeli. Şun U üç yazıyor. A iki versiyonuymuş. Ee, bunun kaldırabileceğini, destekleyebileceğini söylediler. Bunu da yaklaşık üç yüze yakın bir fiyata satın aldım. Bunu şöyle bir kenara bırakalım. <clears throat> Ee, bu kamerayı tercih etmemin sebebi bir önceki videolarımda da çekmiş olduğum A beş yüz S, A beş yüz Pro Plus modeli vardı. O kamera benim değildi. Ee, arkadaşımındı. Ee, o kamerayı beğendim ve netlemesi de çok güzel. O yüzden o kameradan alacaktım. Sonra baktığımda, araştırdığımda internette onun aynısından bulamadım. Sonra bunu satın aldım ki daha sonra tekrar baktığımda başka bir satıcı hepsi burada da yine onu getirtmişti. Yaklaşık iki bin beş yüz lira bir civarı vardı. Bu da üç bin dört yüz civarında. Sadece şunun fiyatı. Arka kamerası ayrı, park modu kablosu ayrı. Ben park modu kablosunu da aldım. Şu an gelmedi o. E, gelince onun da ayrıyeten bir videosunu çekeceğim. E, şimdi yavaş yavaş e, kutumuzu açmaya başlayalım. E, ilk önce e, ana makine dediğimiz bu e, A sekiz yüz S'in kutusunu açalım. Şu hafıza kartımızı da şöyle kenara bırakalım. Evet, şöyle açalım. Şu şekilde. Şöyle bir kitapçık çıkıyor. Bunu açıyoruz. Şöyle açtığımız zaman ilk önce iki tane şu şekilde arkadaşlar e, ön cama yapıştırmak için e, ne diyelim e, film, ekran filmi gibi bir şey geliyor. E, bunu ön cama yapıştırıyoruz. Daha sonra bunu ön cama yapıştırdıktan sonra kameradaki çift taraflı bantı da bunun yüzeyine yapıştırıyoruz. İki tane göndermişler. Biri yedek, Diğer ikinci kameranın değil. Biri yedek bunun. Çünkü onun içinde de ayrıyeten var. Onu da size göstereceğim. Özür dilerim, kapatıyorum. İlk önce şunu dışarı koyalım. Daha sonra içinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Ama komple İngilizce ve diğer dillerde var. Türkçe yok. Rusça var, Çince var ve İngilizce var. Şöyle tekrar göstereyim. Bu şekilde. Bunu da şöyle kenara bırakalım. Şu ekran filmlerini de şöyle kenara bırakalım. Şu şeyde, kartonda. <clears throat> Şimdi kameramıza gelelim. Kameramız e, şu şekilde konumlandırılmış. Buradan şöyle çıkartalım. Şöyle kameramızı çıkarttık. Kameramız böyle. Şöyle alt tarafı, ön tarafı. Şöyle baktığımızda burada bilgileri yazıyor zaten. Şu kameramız şöyle aşağı yukarı hareket ediyor, bakınız. Bu şekilde. Bunu da kenara koyalım. Kutunun içeriğine bakalım beraber. Şimdi şu bölümü de bir çıkartalım. Hı, bunu da çıkarttık. <clears throat> Şimdi şöyle şu tarafı açtığımız zaman arkadaşlar bir tane döşemeleri çıkartmak, takmak için döşeme arkadaşlar e, anahtarı çıkıyor. Şöyle koydum. Bu A beş yüz Pro Plus'ta da vardı hatırlarsanız. Sonra tekrar açtığımızda arkadaşlarım e, kablomuz, güç kablosu çıkıyor. Bayağı uzun. Uzunluğuyla ilgili bilgileri yine videonun açıklamalar kısmında sizlere belirteceğim. Yani internetten teknik bilgileri kopyalayıp yapıştırmayacağım. Bizzat metreyle bunu ölçeceğim sizler için ve açıklamalar kısmına yazacağım. Şu an ölçmedim yani. Aklıma yeni geldi. Ama videonun açıklamalar kısmına bunu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, micro U S B girişi var. Type-C değil, bakın dikkat çekerim. Bunu da şöyle poşetine tekrar koyalım. Kenara koydum. Şimdi kutumuzun bu tarafında bir şey kalmadı. Bir de diğer tarafını açalım şurayı. Hatta bu komple çıkıyor mu? Çıkmıyor sanırım. Belki de çıkıyordur. Zarar vermeyelim, yırtmayalım. Bu tarafı açtığımızda şu poşeti alalım. Bir de şu parçayı da alalım. Ve şurada bir de beyaz bir şey var. Hepsi, hepsini söyleyeceğim şimdi sizlere. <clears throat> Arkadaşlar, Bu kameramızı bağlayacağımız adaptör. Çakmaklık adaptörü. Şöyle. Şu kırmızı bölüme bakınız yetmiş M I yazıyor. Buraya zaten kameranın o daha demin göstermiş olduğum U S B tarafını bağlayacağız. Şu siyah tarafı da telefon şarj etmek ya da başka güç gerektiren şeyleri çalıştırmak için kullanabilirsiniz. Ama kırmızı tarafın amper değeri e, kameraya göre ayarlandığı için burayı kullanmanız gerekiyor. Ha siz zaten arkadaşlar eğer park kablosu alacağım onu kullanacağım derseniz buna gerek bile yok zaten. Bunu da kenara şöyle bıraktım. Şöyle güç özelliklerini de göstereyim size de. Şöyle odaklayabilirsem. Bir dakika. Evet, şöyle odakladım. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle kenara koydum bunu da. Ve şu kameramızın arkadaşlar takılan cama yapıştırılan bölüm. Nasıl söyleyeyim? Şimdi kameramızı tekrar getireyim şöyle. Kameramızı şöyle koydum. Bunu kameramızı arkadaşlar, bunu ilk önce cama e, filmleri yapıştırıyoruz daha deminki gördüğüm. Sonra onu da buna yapıştırıyoruz. Şu arada çift taraflı bant galiba. Bunu şu beyaz yerlerini iki tarafı da söküyoruz. Sonra bunu buraya yapıştırıyoruz. Şu beyaz tarafı da söküyoruz. Bunu da cama yapıştırıyoruz. Bunu cama sabit olduğunu düşünün. Daha sonra kameramızı getiriyoruz. Şu şekilde böyle takıyoruz. Evet, buraya taktık. Ha, çok sıcak zamanlarda falan ya kamera bozulacak falan diyorsanız, ne bileyim Antalya sıcağı, Adana sıcağı, Kahramanmaraş sıcağında bunu ne yapıyoruz? Tekrar bunu cama sabit olduğunu düşünün. Söküyoruz. Torpido gözüne ya da eve mi alıp çıkartırsınız. Siz bilirsiniz yani, sıcakta şüpheleniyorsunuz bozulmasından. Alabilirsiniz yanınıza. Evet, şimdi şunları şöyle kenara koyduk. Şimdi geldik arkadaşlar ikinci kutumuza. R C sıfır altıya. Şöyle hafıza kartımı tekrar şuraya koyayım. Evet, şimdi R C sıfır altı arka kamera kutumuzu açalım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar yine içinden ilk önce bu kullanma kılavuzu çıkıyor şu şekilde. Bunu açalım. Ben daha önce açmıştım çünkü. Ve yine kameramızı cama sabitleyebileceğimiz film çıkıyor. Bu film arkadaşlar cama e, zarar vermesine yapılmış. Ha, kameram ben çok uzun süre kullanacağım diyorsan isterseniz filmi yapıştırmayabilirsiniz. Ama bence yapıştırın, bir zararı olmaz yani, sonuçta adamlar bunu koymuşlar, kutunun içine göndermişler bize. Evet, bunu kenara koyduk. Yine bir kullanma kılavuzu arkadaşlar. Türkçe yok. Çince, İngilizce ve Rusça mı, Polonca mı neyi bilmiyorum yani. Şöyle sizlere göstereyim. Bu da bu şekilde. Bunu da kenara koyduk. Geldik arka kameramızın poşetine, bir açalım.
Evet. Şu şekilde çıkartmış oldum. yetmiş M I yazıyor gördüğünüz gibi. Şu şurayı şöyle ayırayım. Heh. Bakın. Buradan ek yeri var kameranın. Şöyle çıkarttım. Ana yani uzun kablodan ayırdım bakınız. Şu şekilde. Bu da arkadaşlar aşağı yukarı hareket ediyor. Sizlere göstereyim isterseniz. Bakınız. Şöyle çevirebiliyorsunuz. Bakın. Şöyle çevirip açısını ayarlayabilirsiniz. Yine bu kablonun uzunluğunu da bilmiyorum. Teknik özelliklerine bakmadım. Ama yine sizler için arkadaşlar bunu da ölçeceğim. Ve ölçülerini açıklamalar bölümüne yazacağım. Böyle bu şekilde bayağı uzun bir kablosu var. Evet. <clears throat> Şimdi e, bunu da şöyle kenara koydum. Şu kameramızı da kenara koyuyorum. Şöyle özellikleri de şurada yazıyor. Sizin için çekeyim. Bakın burada bir şeyler yazıyor. Giriş voltajı falan filan. Evet. Bunu da şöyle koyalım kenara. Şimdi kameramızı açalım yavaş yavaş. Evet, şimdi de kameramızın menülerini inceleyelim beraber. Öncelikle şu en baştaki mikrofon işareti bulunan tuşa bastığımızda bu video esnasında ses kaydı yapılsın mı yapılmasın mı demek istiyor. Basalım şimdi.
Audio recording is off.
Şu an ses kaydı kapalı diyor arkadaşlar. Şimdi ikinci kamerayı taktığınız zaman ise bu mikrofonun yerine ikinci kameraya geçiş tuşu olmuş oluyor. Ee, bu böyle. Daha sonra şu bayrağı tuşuna bastığımız zaman acil durum video kaydına giriyor. Size şöyle göstereyim.
Start recording emergency video.
Evet, acil video kaydı başlatıldı dedi. Şu anda acil video kaydı alıyor. Evet, acil durum video kaydı bitti arkadaşlar. Ben videoyu duraklatmıştım. Şu tuşa bastım, bastığımız zaman burada arkadaşlar e, çekilen videolara giriyor. Mesela şu sağ sol tuşlarımızla basalım. Şu an emergency videoda şöyle şu tarafa geçelim. Mesela normale tıkladığımız zaman burada normal çekilen videolar çıkıyor. Şu şekilde şöyle şu tuşlarla geçiş yapıyoruz. Örneğin şunu oynatalım. Şu ön kamerayla yapılan bir kayıt. Burada tabi e, kendi ekranda e, az göster iyi göstermiyor diyebilirim. Şu mesela üzerine kamera işareti olan ise girdiğimiz zaman arka kameradan yapılan bir kaydı gösteriyor. Buna da çıkış yaptım. Şimdi mesela A beş yüz S Pro Plus'ta bu ikiye ayrılıyordu. Ön kamera ve arka kamera diye videolar. Ama burada tek klasörün içinde ön ve arka var. Şöyle geri geldik. Emergency video arkadaşlar acil durum video kayıtlarını gösteriyor. Burada alınan acil video durum kayıtları var. Hem ön hem arka kameradan. Tekrar geri geldik arkadaşlar. Park Surveillance diyor.
Bu arkadaşlar e, park e, videosu çekiyor. Şöyle bastığımız zaman park haline çekilen videoları gösteriyor. Mesela park haline çekilen bir arka kamera kaydını görüyorsunuz. Şurada. Yine şuna bastığımız zaman yine bir video. Bunu evin içinde çekmiştik kontrol etmek için. Şöyle videolar var. Geri geldik. Timelapse photography dediği arkadaşlar e, zaman aşımı fotoğrafçılığı diyor. Yani hızlandırılmış şekilde kayıt yapıyor. Yine park halindeyken sanırım. Photo dedi de fotoğraf arkadaşlar. Fotoğraf çekerseniz de buraya geliyor. Geldik şimdi ayarlara. Video settings, video ayarları girdik. Emergency video, acil durum video kaydı diyor. Kapalı diyor. Bunu seçtiğimiz zaman şuradan açık ya da kapalı yapabilirsiniz. E ben kapalı yaptım çünkü arkadaşlar ee, çok e, hassas şeyi, nasıl desem, çok hassas bir şekilde, yani en hassasiyetin düşük olduğu noktada bile araba bir kasise, ne bileyim çukura girdiği zaman hemen acil durum video kaydı alıyor. Onu ben kapattım. Ama park modunda olan, şurada park modunda e, şeyi, sensörünü en hassas noktaya getirdim. Yani birisi arabaya yaslansa bile hemen video kaydına geçiyor. Timelapse recording açık mı kapalı mı diyor arkadaşlar. Bunu buradan seçerek açık yapabiliriz. Ama burada bize e, şu hardware kit var. Onun takılı olması lazım ki öyle açması lazım. Şu an ben evin içinden sadece U S B ile şarj ediyorum. Bağladım kameramızı. Şöyle geri geldik. Recording duration, yani video kayıtları kaç dakika yapılsın diyor. Buradan bastığımız zaman işte bir dakika, iki dakika, üç dakika var. Ben üç dakikayı seçtim. Video stretch, video sıkıştırması nasıl olsun diyor. Ben yüksek e, derecede sıkıştırılsın dedim. Daha sonra video resolution, işte hangi kalitede video çeksin diyor. Ben bin dokuz yüz yirmi ayarlamıştım. Yine arkadaşlar refresh rate, yenileme hızı nasıl olsun diyor. Ben altmış hertz'de ayarladım bunu. Speed latitude, kilometre ve G P S açık olsun mu dedi. Evet, açık olsun dedik. Geri geldik sistem settings, sistem, sistem ayarları. Wi-Fi <clears throat> açık olsun mu? Evet, açık diyorum. Power on Wi-Fi setting. Kamera her açıldığında Wi-Fi açılsın mı diyor. Evet diyorum. Bu audio recording, yani ses kaydı açık mı olsun kapalı mı diyor. Ses kaydını menüden de açıp kapatıyorduk. Buradan da, yani ana ekrandan. Ama ikinci kameraya taktığımız zaman ana ekranda ses açıp kat-, kapatma tuşunun yerine kameralar arası geçiş tuşu olmuş oluyor. Buradan açıp kapatabiliriz yine. Bir aşağı indiğimizde yine A D A S. Bu arkadaşlar yolda şerit takip sistemi, ön ar-, öndeki aracı takip sistemi diyebiliriz. Bunu kalibre etmek gerekiyor. Ben yapmadım. Screen off time diyor. Ekran sürekli açık mı olsun diyor. Şöyle seçtiğimiz zaman açıldıktan, kamera açıldıktan otuz saniye sonra mı kapansın diyor. Bir dakika sonra mı diyor. Yoksa sürekli açık mı olsun diyor.
Geri geldik. Speaker volume, yani bu kamerada konuşan e, kadının sesi yüksek mi olsun, düşük mü olsun, orta mı olsun, bunu seçiyoruz. Daha sonra turn it off auto, automatically in parking diyor. Bu da kamera, yani araç kontağı kapatıldıktan sonra kamera modu ne zaman devreye girsin diyor. Buna bastığımız zaman işte beş dakika, on dakika, özür dilerim. Bir dakika. beş dakika sonra mı kapansın diyor kamera. on dakika sonra mı diyor. yirmi dakika mı diyor. Yoksa hemen kapansın mı? Bunu görüyoruz. Daha sonra arkadaşlar yine system time, yani sistem zamanı diyor. Saat, tarih, bunu ayarlıyoruz. System language diyor. Yani bu kameramızın dili İngilizce mi olsun, Türkçe mi olsun? Türkçe yok zaten, özür dilerim. İngilizce mi, Rusça mı, Rusça mı, Çince mi, ne olsun diyor. Onu seçin diyor. Tekrar geri geldik. Format memory card. Hafıza kartına buna bastığımız zaman format atıyoruz. Factory reset'e bastığımız zaman kameramızı fabrika ayarlarına sıfırlayabiliyoruz. Download app diyor. Arkadaşlar, cihazımıza indireceğimiz uygulamanın kare kodunu burada görüyoruz. System update, sistem güncellemesi diyor. Bu da about, cihazın hakkında diyor. Şöyle seçtiğimiz zaman cihazın bilgilerini, versiyonunu falan görüyoruz. Arka kameramızın kablosunu bağlıyoruz. Şu şekilde.
Backup camera is connected.
Evet, yedek kamera bağlandı diyor. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz bakın bu e, arka kameranın kablosu bunun güç kablosunun tam üzerine denk geliyor. Yani normal şu şekilde bir U S B kablo falan takarsanız bu olmaz. Bakın şöyle U S B kabloyu böyle dik falan takarsanız şu kabloyu takamazsınız. Onun için illa buradan e, dirsek şeklinde çıkması lazım. Şimdi bu arka kamerayı bağlayınca dikkat ederseniz şuradaki e, audio recording, yani ses kaydı alınsın mı alınmasın mı tuşunun yerine ön kameraya mı yoksa arka kamera mı gösterelim ekranda işareti geldi. Şu an basıyorum.
Switch to rear recording.
Bakınız. Arka kameraya geçti arkadaşlar. Şöyle hareket ettireyim arka kamerayı. Bakınız şöyle. Tekrar bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi ön kameraya geçmiş oldu.
Switch to front recording.
Olay bu şekilde. Arkadaşlar videomu tamamlamadan önce size bir şey daha göstereceğim. Ee, te, kameramızı telefona bağlarken Wi-Fi şifresi oluyor bu kameranın. Onu nereden bulabiliriz? Şöyle ana ekrana tekrar geleyim. Ayarlara tıklıyoruz. Buradan sistem ayarlarına giriyoruz. Yine buradan Wi-Fi on diyor. Bunun üzerine tıkladığımız zaman burada arkadaşlar password çıkıyor.
Buradan kendi telefonunuzun Wi-Fi'sine bunu bağlıyorsunuz. Daha sonra Play Store'den yetmiş mai, böyle üzerine ayıcık gibi bir şey var uygulamanın, onu indiriyorsunuz. Ondan sonra oraya kullanıcı adınızla ve oturum şifrenizi girerek ya da üye olarak yeni oturum açıyorsunuz. Daha sonra kameranızın içindeki video kayıtlarına, fotoğraflara ulaşmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi yetmiş mai A sekiz yüz S kameramız ve R C sıfır altı kameramızın incelemesi bu şekildeydi. Keşke yetmiş mai park kablomuz da kargodan gelmiş olsaydı, size onları da göstermiş olurdum. Ee, onun için de belki ayrıyeten bir video çekebilirim. Ee, şimdilik e, bu kadar benim diyeceklerim. Eğer e, kanalıma abone olursanız e, ve be, videolarımda beğenmeyi e, unutmazsanız e, çok sevinirim. Videoyu izlendiyseniz e, beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan e, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.